Bugün dünya yok etme oyunuyla sizdeyim. Yeni bir gezegen eklenmiş. İsmi Yaşayan Gezegen. Bugün onu yok etmeye çalışacağız. Evet, başladık. Ne diyor lan bu? Başladı. Açılmıyor. Evet, oyun başladı. Öncelikle yok, geç arkadaşlar bunları. <coughs> Evet arkadaşlar, dünya karşınızda. Ona çok güçlü bir şey uygulayacağım. Evde denemeyi. Oo, bebeğim çok güzel vuruyor. Şimdi dostum, bunu çok seveceksin. Bismillah. Yok. Bu toplar serisi bitecek, anlarsınız ya. Toplar. Neyse. Bu ne işe yarıyor? Yeni eklenen şeylerden bir tanesi. Bak. <coughs> O. Uy, pek bir şey yaramıyor.
Rüzgar yaptı.
Bu ne lan? Ey, ekranım. Ben bunu kullanmayayım. Ve size ejderha olmayacağım. Öncelikle şu hayvan kısmından şu üçüncüyü seçiyorsun. Sonra kamera modu. Yok, kamera modu da değil. Ayarlar da değil. Fotoğrafa bakıyorsunuz. Burada nişan var. Ona basıyorsunuz. Ve ateşlediğinizde ejderhasını. Uçağa da dönüşebilirsiniz aynı şekilde. Hadi bakalım. Aa, kaybettik dostum. Neyse, biz normal modumuza geçelim. Kara delik gibi vardı. Aa, random. Bilmem ne.
Hediye bak.
Acaba ne çıkacak? Üstünde mi sikeyim? Bobby 15 45. Uuu, hocam çıkmış. Ve Bobby 15 45'in gücü adını. Aa!
Patladı da şimdi.
Oyunun bozulursa <laughs> Like atmanız gerekecek. Like. Bakın, burada dünyamızın canı var. Onu sıfır yapacağız. Ama arkadaşlar, bunların hiçbir uğraşmanıza gerek yok tabi. Tek ihtiyacınız olan şey bu.
Nasıl?
<coughs> Bu küçük şey ne yapabilir diyenler. Çok yanılıyorsunuz dostum. Küçük şey dünyayı değiştirecek. Hatta değiştirmekten öteye yapacak. Domates oldu. Ama bu domatesin suyunu çıkaracağız. O yüzden evet. Olmadı bir şey. Bunu ben istemedim. Aa, işini bitireceğim dünya. Ah. Şunu atalım. Bakalım dünya buna karşı gelebilecek mi? Senin yeni bir sahibi benim dostum ve sana uygun olan şey yok olman. Hadi şimdi yok olabilirsin, değil mi? Hadi ama dostum, bu patlatmıyor. Ha. Bunu ben istemedim. <coughs> Bu sefer yok olacağına gaga. Konuşamadım. Bye bye. Başarı açıldı, bir gezegen yok edildi. Yes. Burada mıydı yaşayan gezegen? Yok, burada değildi. Tam pis. Oha lan, buradaki her şey kapalı. Oha arkadaşlar, işte yaşayan gezegen. Bu gezegenin yanlış anlamadıysam gözleri var.
Nasıl?
Baksanıza.
Aa, evet.
Şimdi bu gezegeni yok edeceğiz. Öncelikle sadece <coughs> ne alsak? Seni atalım, buraya içinden geç. Hey, onu bırak dostum. Bu zaman işim bitti. Dostum, bu gezegen kendini yeniliyor. Oo, kalbi. Onu neyin yok edebileceğini biliyordum. Harika panda izleyenler. Saldırın solucanlar. İçindeki kalbi yok edin. Burada bir kişi yaşıyor. O da gezegenin ta kendisi.
İçeri girdi. Evet, canavarımızın işi bitti. Sadece bir sorun. Ve videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinize bay bay. Geronimo.